Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft 35. bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Sabah olmuş. Bir elim yüzümü yıkayayım. Bugün bir Hızır amcanın yanına gideceğim ya. Bir sohbet ederiz, kahvaltıyı orada yaparım. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Ne yapıyor lan bu? Ne oluyor lan? Bu ne? Vurulmuyor da buna. Lan. Geber lan it. Geber. Pisliğe bak. Neydi lan öyle? Bunlar ne? Oğlum bunlar ne lan böyle? Ne oluyor lan? Bir Hızır amcanın yanına gitmem lazım. Yere kırdım yanlışlıkla. At şunları at. Bunlar ne oğlum? Robotlar mı sallıyor? Ne yapıyor? Robot gibi bir şeydi. Bak. Bir de böyle değişik şeyler düşürdü. Robot değil ya böyle. Aha. Vallahi başladık gene. Bunlar oldu muydu? Bir şeyler oluyor şehirde. Bu karı şeyler oldu muydu? Şehirde bir şeyler oluyor. Şunlar oldu muydu? Şehirde bir şeyler oluyor zaten. Başladık gene. Kim lan öyle? Bak burada da var. Bir de el sallıyor lan bu. Mams.
Sen nesin? Ne oluyor lan? Geriye gittim bir de el sallıyor. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Oğlum şuna bak. Senin sesin niye Hızır amca gibi? Ben zaten hazırım hazır. Sağ ol. Yalan söyleme lan. Gebertirim vallahi seni. Ya ben hazırım. Sen kimsin asıl ya? Sen beni tanımıyorsan sen Hızır amca değilsin. Geber. Ne oluyor lan bu? Hızır amca olduğunu kanıtla lan bana. Tamam al, kanıtlayacağım. Ne oluyor? Lan bu gelmiş. Git lan. Pislik. Nasıl kanıtlayacaksın lan? Lan bu ne? Evladım benim işte ya, sen kimsin? Ben Efe'yim. Efe lan senin tipine ne olmuş lan böyle? Hızır amcası sana ne olmuş? Zırhına ne olmuş senin? Ne olmuş evladım benim zırhıma ya? Ne bileyim Hızır amca ya. Sen misin gerçekten? Evladım benim ben. Evdeydim, robotu gördüm, dışarı çıktım. Ne yapacağız Hızır amca, bunlar bizi öldürür. Evladım bir şey yapamıyorlar, güçsüzler bunlar. Aha gene bile geldi Hızır amca ya. Evladım güçsüzler, korkma ya. Ne biliyorsun Hızır amca geliyor. Bazen evladım bak bir şey olmuyor. Hızır amca o bu bize doğru geliyor. Git lan geri. Gördün mü evladım? Güçsüzmüş gerçekten. Ne yapacağız? Bak gene geldi. Oğlum bunlar bitmiyor ya. Vallahi ya bitmiyor. Ne yapıyor bu? Ne diyorsun lan sen öyle? Mal. Hızır amca yanına pek gitme ya. Ne diyorsun oğlum, iyi misin ya? Ha, iyi misin? Hızır amca buraya gel buraya. Uçuyor, ne yapıyor? Geber lan mal. Bu ne lan? Sana da mı onlar geldi Hızır amca? Bunlar ne ya? Ne bileyim lan, bunlar ne böyle? Kesin bu dokkonun işi ha. Şu ne? Evladım o şey herhalde ya. Şu Hızır amca o cami. Cami mi yapılmış? Evladım bir de kavşak yapılmış, bir de galeri açılmış. Bir günde nasıl yapıyorlar böyle şeyler? Neyse evladım sen onu boş ver. Biz ne yapacağız? Bilmiyorum Hızır amca ne yapacağız? Bak gene geliyor bir tanesi. Mal mısın lan? Allah yarabbim bismillah. Ne oldu Hızır amca, vurdu mu? Bu ne lan? Evladım vurdu. Hem de çok kötü vuruyor.
Ben gidiyorum. Bay bay. Nasıl oğlum? Hızır amca öldü. Tövbe yarabbim, bismillah. Bismillah. Geber. Lan ben ne yapacağım? Hızır amca öldü. Nasıl? Nasıl lan Hızır amca nasıl ölebilir? Ne oluyor oğlum? Hızır amca geri geliyor. Evladım ben öldü mü sandın? Hızır amca sen öldü sandım. Evladım öldüm de ben geri şey yaptım ya. Geri geldim. Ha. Çok korktuydum. Şimdi onlara ben gününü göstereceğim. Bekle Hızır evladım burada. Ne yapacaksın Hızır amca ya? Gidiyor. Bu ne ya? Hep bunlar olduğunda zaten başımıza bir şey geliyor. Bak orada da var bir tane kocaman. Bunlar varsa zaten illa başımıza bir şey gelecek demektir. Ben etrafa bakayım, temkinli olayım. Yoksa şimdi gelir arkamdan öldürür. Hızır amca öldürdü ya. Hızır amca delirmiş herhalde onu öldürdüğüne. Hızır amca geliverse de. Geliyor. Ne yaptı, ne yaptı acaba? Zırhına ne olmuş bunun? Parçalanmış mı? Oğlum geliyor. Hızır amca elindeki ne senin? Bak şimdi evladım. Ne oluyor lan? Ne oldu Hızır amca şimdi? Evladım hiçbir şey fark etmedin mi ya? Yok hiçbir şey fark etmedim. Tamam evladım bekle o zaman sen. O ne lan? Tövbe yarabbi. Hızır amca. Hızır amca. İyi misin? Ne oluyor Hızır amca? Ne yapıyorsun? Hızır amca sen ne yaptın? Ne yaptın Hızır amca? Nereye gittin? Evini niye patlattın? Ne oluyor? Her taraf patlıyor. Her yer gidiyor. Benim evim de gidecek. Hızır amca sen ne yaptın?
Her taraf gidiyor. Hızır amca. Şehri niye patlatıyor? Şehri patlatıyor. Benim evim de patlayacak kesin. Bu ne lan? Neydi lan öyle? Her taraf gidiyor. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz amca? Emir öldü kesin. Evi patladı çünkü. Emir öldü. Emir. Ne yapacağız? Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.